Aradın mı Şahin?
Aradım, açmadı amca.
Ay, Bum gılan babız. Babız gılozı.
Sana kalktıktan sonra kime kalkacağım?
Ay canım benim. Sağ ol yengem.
Koskoca, koskoca görümce unuttu.
Bana, bana.
Siz de gelin. Siz çekilir misiniz?
Gelin şuraya şuraya gelin.
Çekinin siz çekin.
Gelin şöyle önümüze.
Gel, gel yavrum gel.
Sizi alalım, sonra da onlarla birlikte. Evet, oturamıyorsun.
Gel gel siz de böyle gelin.
Gel gel sen de şöyle gel.
Değil mi?
Kulakları çizildi.
Evet.
Агенчко хадзайыз хахуджи хаща Аллах назаза айтым япча бзиялитайт. Хара агенчко Аллах бзиера шзуйхайт. Хара аяшлыкоги назаза Аллах губзиера хайтайт.
Amin.
İyice gize girzahanı yıkıyırlıхайт, hala gurjayt inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Allah бзиера шзуйхайт.
Allah hocuna huski halıyır gurxat.
Amin.
Dehneyiz gidalı gurxat. Bütün diyetim o Allah diyor gurxat. Ya süzdürtüm işte.
Amin.
<laughs>
Merhaba. Tamam abi. Hoş geldin.
Çok güzel olmuşsun. Allah mesut etsin.
Şeyler.
Sen de prenses olmuşsun yavrum.
Şurayı
Gel kuzum, hiçbir şeycik olmaz. Allah ömür boyu mutluluk versin kuzum. Var yarak yüzlü hayır hay.
Boylu boyunca sen de.
Hala kurşat hem iki tarafı içinde Rabbim mutlu, huzurlu olun ömür boyu. Canım benim. Ah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ay sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sakın ağlatma. Ağlama sakın ağlama.
Gel kuzum, hiçbir şeycik olmaz. Allah ömür boyu mutluluk versin. Canım benim.
Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın abicim. Gel fotoğraf çekelim. Ben takayım mı anne? Çok yaptım. Gözlüksüz bana.
Benim telefonumdan çeker misin?
Uzaktan. Harika gözüküyorsun. Çok teşekkür ederim ablacığım. Sağ olun. Allah mesut etsin hepimizi. Böyle güzel bir gün ama böyle bir ana denk geldi. Keşke. Evet. Normal bir zamana denk geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Yavrucuğum hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah beşine balayı yani. İki tarafı içinde hayırlı uğurlu olsun. Ömür boyu mutlu, sağlıklı olun yavrum. Kuzum benim. Oy çok tatlısın. Allah ömür boyu mutluluk versin Rabbim.
Geldim geldim ben de.
Tamamdır.
Ben buraya geçeyim mi? Basma.
Eğer elinizi tutmuyoruz. Tamam. Öyle. Buyurun.
Selam, buyurun abi, buyurun.
Buyurun.
Abim, selam abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Allah yıldız barışıklığı versin.
Amin, amin.
İnşallah diyorum ki dostluğunuz baki olsun.
İnşallah.
Buyurun.
Ben büyük halayım.
Öyle mi?
Bilecik'te oturuyorum. Allah iki tarafı için de hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Sağ olun inşallah.
Amin, amin, amin.
Gençlerimin ömür boyu mutlu olsunlar inşallah.
İnşallah.
Onlar mutlu olursa iki tarafı biz de mutlu oluruz.
Ne güzel, evet. İki Adige gencin evlenmesi kadar güzel bir e, şey hakikaten yok.
Ha. Tabii ki, tabii ki.
Ben de şimdi şöyle ifade etmek istiyorum.
Bu güzel bir şey.
Benim çok sevdiğim insanlarsınız her şeyden önce.
Sağ olun.
Allah mesut bahtiyar etsin. Allah başa kadar versin.
Amin inşallah.
Evet, dolayısıyla böyle bir mutlu günde bulunmak çok güzel bir şey diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
İnşallah o çocuklarımız mutlu olurlar. Allah yıldız barışıklığı verir.
İnşallah.
Bununla beraber de inşallah dostluğumuz ebediyete kadar devam eder diye düşünüyorum.
Amin. İnşallah, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden.
Bütün, bütün temennimiz o iki tarafı içinde.
İnşallah bizim arzularımız zaten burada oluşmamızın amacı da bu her şeye rağmen.
Tabii ki. Evet.
Onun için zaten biz burada.
Mutlu olsunlar. Biz de iki tarafı içinde hayırlı, huzurlu, iyi görüşmek nasip olsun inşallah.
Evet, evet, evet. Tabii, aynı. Amin, amin.
Buyurun oturun.
Güzel bir akrabalık şeyinin başlamasını temenni ediyorum.
İyi günlerde görüşelim. Evet.
Gerçekten böyle iki Adige gencin evlenmesi insana hakikaten ayrıca bir mutluluk veriyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Her düğün güzel bir yeni başlangıçtır ama böyle özellikle Adige gençlerinin e, evlenmesi insana hakikaten ayrı bir haz veriyor.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Her iki taraf için güzel bir başlangıç ve güzel bir
İnşallah,
İnşallah bütün
akrabalık var.
inşallah.
temennimiz aynı.
Gençlere de uzun ömür ve mutlu bir ömür e, diliyoruz.
Amin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Biz e, fazla da oturmayalım eğer şeyse hangi şeyi şey yaptı.
İnşallah. Buyurun bir kahvemizi içersiniz.
Öyle mi? O zaman bir
Buyurun. Evet.
Ha.
kahvenizi içelim.
Ha, biz, biz, ben
Tamam.
Hadi.
müsaade isteyeyim, siz buyurun oturun ya.
Sağ ol, var ol. Elin ayağın dert görmesin. Görüşmek üzere diyorum.
Tabii ki.
Tabii. Var. Herhalde Kahramanmaraş.
Evet.
Ee, şimdi ben şahsen gitmişliğim yok ama buna rağmen e, yani sizinle tanışmak, dünür olmak, efendim çocuklarımızın tesadüfen birbirlerini tanımak ne kadar güzel bir şey diye düşünüyorum.
Kahramanmaraş. Evet.
O bakımdan inşallah diyorum bundan sonraki hayatları Güzel olur, iyi olur. Allah yıldız barışıklığı versin diyorum.
İnşallah.
Ee, İnşallah bizden de mutlu olarak ayrılırsınız. Yani herhangi bir zaten dünür olmuşuz. Bundan sonra ufak tefek kusurlarımız veya hatalarımız varsa da onu zaten görmemezlikten geliriz bizim.
Evet.
Çerkezliğimizin şeyi budur yani her şeye rağmen.
Evet. Düğünün tamadası olarak e, geldim.
Ha, Kahramanmaraşlısınız.
Bizim Kabardeyler'de özellikle, evet, Kahramanmaraş'ta Göksun Kab şey Kabardey'iz. Burada gelenlerin hemen hemen hepsi de Kabardey, Göksun'du.
Evet.
Ankara'dan geliyoruz ama e, yani asıl e, sizin e, şey, damadın e, şeyi olan ve akrabalık bağımız var. Ben e, Cengiz abi ve bizi teyze çocuklarıyız.
Evet. Evet. Tamam. Bir bağlılığınız olmasa zaten gelmezsiniz her şeyden önce.
Öyle bir şeyimiz tabii, evet. Ee, oradan işte bir grup buradan öldüydü. Bir grup da İstanbul'dan geldi.
Evet.
Ee, yani bir tabii Kebze'nin yüzde şeyini yapamıyorsunuz.
Evet.
Şehir ortamı, bir de bu ayrıca bu hastalığın da katılması nedeniyle e, gerçekten insanın istediği gibi şöyle yapalım dediği gibi olmuyor.
Evet, evet. Evet.
Ama olabileceğinin dedik o zaman e, ne kadar olabilecekse ona Adiye Kebze'yi uydurarak yapalım diye.
Evet, evet. Evet. İsminiz?
Rahmi.
Rahmi. Dursun amcası oluyor. Ben de çok sevdiğim hem akrabam hem çok uzun yıllara dayanan Kütahya'da, şurada, burada hep beraber olmuşuz. Beraber yaşadık.
Evet.
Dolayısıyla yani kız kardeşimiz bizleri birleştiriyor.
Almaz.
Buyurun. Şimdi sen misafirsin ya.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz <laughs> buyurun. Alın.
Yok yok yok. Gene de bir teklif edelim, edilir Kebze gereği.
Mutluluklar diliyoruz.
Evet.
Çok Bir ömür.
Bugün e, hem hüzünlüyüz hem sevinçliyiz.
Mutluyuz ya.
Kızımızı gönderiyoruz.
Ay, mutluluklar diliyoruz.
Neler söylersin?
Senin adına çok mutluyum ya. İnşallah Allah ömür boyu sağlıkla yaşamak bir yastıkta nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Evet Serap.
Çok mutlu olsun.
Amin inşallah. Evet.
Kalbi gibi güzel olsun.
Maşallah. Evet.
Ablamızdan ayrılacağımız için üzgünüz ama onun için çok seviniyoruz. Bir ömür boyu mutlu olur inşallah.
İnşallah. Evet.
Bir ömür boyu mutlu olsun.
İnşallah.
Mutluluklar bir ömür boyu.
Çok teşekkürler. Bütün mutluluklar sizlerin olsun.
Amin. Amin.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hazel akde meymunen mübareken ve ülfeten ve muhabbeten ve karara. Ama Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'del Kübra. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, her iki gencimize de uzun ömür ihsan edip hayırlı geçim ver. Ve her iki aileyi de sonuna kadar hayırlı muhabbetlerle bir arada olmalarını nasip et. Lillahil Fatiha. Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı etsin. Allah her iki taraf için de hayırlı etsin. Uzun bir akrabalık nasip etsin. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum.
Ha, size teslim ettik emanetimizi.
Kusura bakmayın, gene elinizi tutamıyorum.
Hadi bakalım, emanetimizi yerine teslim edersiniz herhalde.
O bütün sülaleye teslim edilmiş gibi bir şeydir.
Tamam.
Onun için gözünüzde arkada kalmasın.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Vallahi yapalım. Zaten yapılmaması biraz. Tamam. Tamam. Tamam.
Akordeon değiştirmeye gitti. Gelince yapacağız.
Tamir öyle talep yoksa zaten şöyle
Yok şey, akordeonu değiştirmeye gittiler. Daha iyi çalan bir akordeon getirdiler.
Şey, çok gerek yok yani öyle illa.
Geliyor.
Ondan inşallah.
Ondan inşallah.
İstiyorsan
Araba ileride.
Sevgili gençler, eliniz ayağınız dert görmesin. Sağ olun, var olun. Allah yolunuzu açık etsin. Allah yıldız barışıklığı versin. Hayırlı yolculuklar diyor, diliyorum ben. Yolunuz açık olsun diyorum. Allah yol selameti versin.
İstiyor musun? Şöyle yine aynı şekilde. Tamam. Ekmekleri de yanlara mı koysak masaya koyarız onu. Masaya koysun.
Minel müslimin. Nimeti celilullah, berekat halilullah, şefaat ya Resulullah. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.
Yedik içtik. Allah razı olsun. Bir araya geldik. Ne kadar güzel bir şey diye düşünüyorum. Allah gene eksik etmesin bu bir araya gelmelerimizi.
İnşallah Allah.
Daimi etsin diyorum. Hep bir arada bulunalım. Bu tür şeylerle karşılaşalım.
Vallahi çok iyi memnun, memnuniyet haybediri.
İnşallah diyorum. İnşallah. Evet, onlar çocuklarımıza da Allah mesut bahtiyar etsin. Allah yıldız barışıklığı versin. Bunlar güzel şeylerdir. Yeni bir insanlarla tanıştık. Efendime söyleyeyim, bak eş, dost hepsi burada, ne kadar güzel bir şey diye düşünüyorum. İnşallah onlar da mutlu olurlar, mesut olurlar.
Tabii tabii tabii. İnşallah.
Dostlukları baki olsun diyorum.
Gençlerimiz iyi günler.
Allah tamamını erdirsin diyorum. İyi günler, hep böyle olsun diyorum. Bizim olsun. İnşallah beraberlik, dirlik içinde olalım diyorum. Hayırlısını versin diyorum. İnşallah devam eder diye düşünüyorum. Peki buyurun.
Audio Jungle.